Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size başlıktan da anlayacağınız gibi Pulsar NS150 için nasıl kör tıpayla egzoz yapılır onu anlatacağım. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Normal egzoz taktırmamamdaki amaç, normal egzozda gerçekten çok boğuk ve çirkin bir ses çıkıyor düşük cc olduğu için. O yüzden bu yöntemi kullandım ve ben gayet memnunum. Ben bunu trafikte daha çok fark edilebilmek için yaptım ve gerçekten de sesi çok hoşuma gitti. Bunu benim gerekçemle de yapabilirsiniz veya ucuz yollu bir sistem, öyle söyleyeyim. 20 liraya 30 liraya bütün egzozcularda yaptırabilirsiniz. Önce sistemi anlatayım. Ondan sonra size sesini dinleteceğim motorun. Önce bir tıpası takılı şekilde dinleteceğim. Sonra bir de tıpasını açıp öyle dinleteceğim. Sistem şöyle arkadaşlar. Katalizörün boş kısmına bir delik açıyoruz. İşte 20'lik bir dişi ve bir erkek kör tıpaya ihtiyacınız var. Dişi kısmının sığacağı kadar bir delik açıyoruz. Ondan sonra dişiyi katalizörün üzerine kaynatıp erkek kısmıyla da kapatıp açabiliyoruz. Şimdi isterseniz bir motorun sesini dinleyelim. Önce tıpalı bir şekilde rolanti sesini, ardından kesici sesini, ondan sonra tıpasız şekilde aynı şekilde hem rolanti hem kesici sesini dinleyelim. Önce size bir sistemi göstereyim. Sistem şu şekilde arkadaşlar. Umarım net gözüküyordur. Altta gördüğünüz gibi tıpası takılı şu anda. Dilerseniz bir açalım tıpalı bir şekilde. Önce kapalıyken sonra da açıkken sesini dinleyelim. Evet, açıyorum arkadaşlar. Bu Pulsar'ın normal rolanti sesi. Çıt çıkmıyor tabi. Kesici sesi aynı şekilde. Çok çirkin bir ses. Ben sevmiyorum. Şimdi bir de tıpayı açalım, öyle dinleyelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim size. Tıpasını açıyorum. Açamıyorum. Çünkü sıcak. Evet, açamıyorum arkadaşlar şu anda. Evet arkadaşlar, çok uzun uğraşlar sonucu tıpayı çıkarttım. Çok sıkı takmışım. O yüzden videoyu durdurup tekrar başlatmak durumunda kaldım. Şimdi bir rolanti sesini dinleyelim.
Rolanti sesimiz gördüğünüz gibi. Şimdi bir de kesiciye bindirelim. Öyle deneyelim. Sanırım <laughs> bu yeterli olmuştur diye düşünüyorum. Dediğim gibi maddi durumunuz yetersizdir. Veya benim gibi düşük cc motorlara egzoz takıldığı zaman sesini beğenmiyorsunuzdur. Bu sizin için ideal bir seçim olur. Ben gayet memnunum. En azından trafikte fark edilebiliyoruz. O yüzden herkese bu sistemi öneriyorum. Yani şu bildiğiniz vana görevi görüyor. Öyle söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer siz de bu sistemi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.